Ben Esra Akkaya. Ben bir göçerim. Kendimi niye göçer diye tanımlıyorum? Aslında ben tanımlamıyorum. Babam öyle dedi. Bizim ailenin son kalan göçeri bu dedi. Çünkü büyük babam daha çok küçükken Rumeli'den göçmüş gelmiş. Sonra Moda'ya bir yerleşmişiz. Bir daha hiç kimse yerinden kıpırdamamış, ben hariç. Ben ve şimdi oğlum tabii. 7 yaşında oğlum. 7 yıldır onunla birlikte oradan oraya göçüyoruz. Nasıl oluyor bu? Aslında yeni ihtiyaçların içinde bir motivasyon yaratıyor. O dönemki olduğun kişi, dönüştüğün kişi yeni bir alan da istiyor. Ben de öyle oluyor yani. Bir ara hep birlikte bir yurt dışına gitmek istedik. Sonra Ege'de bir köy hayali kurduk. Ben aslında bunların hepsini yaptım. Sen bir yeri istiyorsun diye orası da seni istemek zorunda değil. O yüzden oradan izin istemek, beni kabul ediyor musun, müsaade var mı diye giriş yapmak benim için önemli bir şey. Bodrum'a sordum, bizi istiyor musun tekrar, müsaade var mı? Evet var. Burası bizi çok güzel kucakladı. Çocuklarla Can çok iyi anlaştı. Ben gerçekten çok iyi komşular edindim kendime. Bir süre buradayız ama bir süre. Hem zaten kondisyonumuz göçmek, hem de tam ne istediğimizden emin değilim şu dönemde.
Mesela İstanbul'da o kadar bahçe yok. Sonra dışarı çıkamıyorsun. Siteler az. Çok fazla bisiklet sürüyorum onda. Ağaçlardan zaten elma falan topluyorum. Mandalina şuralarda falan var. Portakal.
Benim ruhum nereyi istiyor? Beni biraz köy çağırıyor. Yani Kızılağaç, Yalı Çiftlik olabilir ya da Dereköy. Çünkü bunlar hem köy ama hem de şehre yakın köyler. Nasıl yaşamak istediğini keşfetmek de bir yolculuk. Şimdi biz o yolculuğun içindeyiz aslında. Ben şunu biliyorum. Tohum, toprak ve dijital. Kafamda hep bu yankılanıyor. Yani ben ev ararken mutlaka bir zeytin ağacım, bir limon ağacım olacak ama mutlaka internette çekecek dedim. Çünkü çocuğum online eğitim alıyor. Ben kabilemin birçok parçasıyla aslında internet üzerinden görüntülü iletişim kuruyorum. İşimin bir kısmını oradan yapıyorum. Tohum, toprak, dijital. Yani benim zeytin ağacım var. Can'ın ve benim iyi bir internetimiz var şu anda. Büyük bir ekranımız var. İkisi birleştiği zaman şöyle bir şey olmuş oluyor. Can hem akşamları İstanbul'daki dayılarıyla futbol oynuyor PlayStation'da. Sonra da çıkıp mahallenin çocuklarıyla futbol oynayabiliyor. Ben de aynı şekilde akşam 30 yıllık arkadaşlarımla kahve içebiliyorum. Sonra sabah komşularımla buluşabiliyorum. Evet, şu anki ihtiyaçlarımızı burası karşılıyor. Ama merak ediyorum, ben de acaba bir tarlada hakikaten, hani hep beraber hayalini kuruyoruz ya şimdi, böyle bir tarlamız olsun, üstüne de bir tiny house, bir minik ev koyalım. Bunu acaba istiyor muyum?